Arkadaşlarım dokuz mu? onuncu bölüm. onuncu bölüm galiba. onuncu bölüme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bildiğiniz gibi Kanlay gecesi oldu ve evimi zombiler bastı. Bunu geri püskürtmeyi başardım. Ve evimin çatısında şu keltoş bir adam var. İsmi Pedi. Zombi baskınında uyurken buradaydı. Çok garip. Bu abi buraya geldi. Ya da ışınlandı mı bilmiyorum. Çünkü bir portaldan bahsediyor. En son hatırladığı oymuş. Belki de portaldan buraya geldi. Kendisiyle bir konuşalım. I am down here. Ben ne? Ben buradayım. Happiness. I first place. Burayı beğenmiyorum. Ha, bu bizim seti beğenmiyor. Bu guide var ya bir tane. Öğretici. Onu beğenmiyorum diyor. Ondan hoşlanmıyorum diyor. Shop'ta bunun biraz satıyor. Eternal Christ diyor. Bir tane bu portal açar diyor bu sana diyor. Eternal Crystal. The first ilk ihtiyacın special bir tane aircraft station var. Defensive diyor. Benden alabilirsin diyor. Metallerle diyor. Defense madalyonlarını da benden alabilirsin diyor. Bu artifatı kullanman için şeyler inşa etmen gerekiyor. Ee, enerji şeyleri düşürüyormuş. Bu Old Army bir tane geliyor, geliyormuş portaldan. Mana düşürüyormuş. Eternal Mata, mana. Onları alman lazım diyor. Benden alabilirsin. Peki ben bunu nasıl ne yapacağım? Bir dakika. Etrafında stand kuracaksın diyor. Onu alıp diyor. Düz bir alan, flat oraya. Büyük bir alan. Duvarlar ve staff seni koruyacak diyor. Ha, koruyacak bir alanı düz ve seni bunun benden alacak şeyler seni korumak amaçlı düz bir alanda yapmak zorundasın diyor. Okey. Her neyse bunu sonra bakacağım. Arkadaşlarım kayıt dışı bir iki tane boss, ke boss kestim. Ee, Demonat orelerim var iki yüz otuz ikiye. yüz seksen ikide Shadow Scale'im var. Hemen şunları bir bara dönüştüreyim ben. Enteresan ya. Değişik şeyler gelmeye başladı. Bak balon uçuyor. Bakalım daha neler olacak.
Nerede lan benim şeyim? Heh, fırınım burada. Çevir. yetmiş yedi tane. Armor'u da ver bana. Güzel, armor'u da yaptık. Set bonus yüzde on beş daha hızlı koşarsın diyor. Bayağı da hızlı, hızlandım artık ya. Şu baltayı da değiştirelim artık. Melis. Light's Bane. Vay, kılıcında var. Very fast. Materyal. Bu materyalmiş. Ne yapacağım bununla? Nice Age kırk iki vuruyor. Vay anasını sikeyim. Fury Great Sword. Mura, Mura, Mana. Muramasa. Muramasa şey değil mi lan? Japon şeyi aman okuyayım. Blade of Grace. Bulacağız. Bunları da bulacağız. Güzel. Armorum tamamlandı. Bakayım nasıl gözüküyorum ya. Ev eşyalarım nerede benim? Wow. Vay, efekti bir de. Güzel. Hız verdi. Her neyse arkadaşlar. Şimdi şu meteoru toplamaya gideyim ben. Şu pickaxe yaptım. Diyor ki ee, sıcak şeyleri alır, alır diyor yani Hellstone. Ateş taşlarını herhalde bununla yapacağım. Keseceğim, toplayacağım. Çünkü diğer kazmalar toplamıyor. Fena hızlandım be. Yağmur yağıyor. Yağdır, yağdır Mevlam su. Şuradan bir girişim vardı benim. Güzel. Meteoriti topluyorum artık. Meteorit. Allah, bunlar da geliyor ama. Kaç tane oldu lan? on dokuz.
Ya oğlum bir rahat bırakın ya. on üçte canım var. Allah yanıyorum. Lan bir rahat bırakın be. Daha kaç tane? Kaç oldu? Ya göremiyorum ki. Bir rahat bırakmıyorlar ya. yüz yirmi tane. Yeter herhalde ya. Birazdan toplayayım. Allah öleceğim. Allah öleceğim. on üç. on üç altın düştü. Hemen gidip almam lazım onu. Of, çok sıcak arkadaşlar. Burası bayağı sıcak. Kapımı sıçayım. Altınları ben niye bankaya şey koymuyorum ki kumbarama? Ya işte sığırım. Tam bir sığır evladıyım ya.
Ben on üç altınımı aldım. Altı doksan aramayacağım. Hemen hızlıca birkaç tane alacağım. Hemen şuradan otomu içeyim tekrar. Saniyesine geliyor amına koduklarım ya. Sikerim senin ananı. Ben gidiyorum. Yarrağımı bulursun benim. Vay vay. Şunları hemen. Meteorite Bar. Nice. Kaç tane? kırk yedi tane. Bakayım ne yapabiliyorum. Space Gun. Magic Damage.
そうか。
Vay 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 vay. Increase Magic Damage ha. Ver şundan bir tane. Bir tane şundan. Set bonus. Space Gun sıfır mana harcar. Vay vay vay. Defansın kaç? yirmi. Uuu. Adamım. Şuna bak şuna. Arkadaşlar. Meteoroid Armor'umu da dizdim. Bu bölümde bu kadar olsun. Diğer bölümde beni bekleyin. Anasını sikeceğim ortalığı. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Bak bak balık geziyor bak bak.